Şu an Salikvan Yayla'dayım. Saat 8. Yatsı namazını bekliyorum. Bir yarım saat var. Bugün Amanesket'te yürüyüşümü tamamladıktan sonra motosiklete bindim. Korkulu bir şekilde virajları döndüm. Çok fren sıkarak, çok dikkatli olduğumu düşünerek, fazlasıyla dikkatli yani. Belki düşebilirdim de o yavaşlıktan dolayı. Ondan sonra Yüksekoba köyüne geldim. Köyünden geçtim. Ve Salikvan Yayla'ya çadır kurmak için geldim. Geldiğimde saat 5'e çok az vardı. 4.30 civarıydı herhalde. Bir yarım saat boyunca oturdum. Keçiler geliyordu. Belki yani buraya keçileri bulunduğum yerde bir ahır var. Oraya kapatırlarsa çadırı oraya kurmamayı düşündüm yani. Sonra geldi çoban, konuştuk. Niye burası dedi. Dedim ki işte gölleri görmek için geldim. Yukarıda kalabilirdin dedi, şu geçidin orada. Dedim orada su yoktu herhalde. Orada su var dedi. Orada da aynı sudan var dedi. Ama geçidi çıktığımda <laughs> göremedim suyu da. İyi ki de yani orada çadır kurmamışım. Fındıklı tarafına geçince yol üstünde bir çeşme var. Yani istediğim yerde yok. Sonra çoban gittikten sonra çıktım geçide doğru. Motosikletteki yükleri boşalttım. Daha hafifledi. Hafiflediği için daha iyi gitmeye başladı motosiklet. Sonra Salikvan Gölü'ne çıktım. Orada bir kamyonet duruyordu. Orada yani onlar da göle gitmişlerdir kesin diyerek yol izini takip ettim. Babalardan yön buldum. Yani yönümü buldum. Vardığımda yaklaşık bir 10 kişi kadar Belki 8 ya da 6'dır işte, tam hatırlamıyorum yani. Namaz kılıyorlardı. İşte diğer göle geçebilir miyim diye sordum. İşte bilen namaz kılıyor dediler. Namazı bittikten sonra dedi ki bu gölden, Salikvan Gölü'nden oraya yol varmış ama tehlikeli bir yol. Ben cesaret edemedim dedi. Ben de cesaret edemedim. Sadece yol olup olmadığını öğrenmek istemiştim. Dedi ki diğer yani Salikvan yaylasındaki patikayı kullanırsanız daha şey olur. Orası daha güvenli. Hem de kısa dedi yani oraya varış. Ondan sonra zaten akşam da olmuştu yani akşam 6 civarıydı saat. Geri döndüm. Bivağımı kurdum. Bir şeyler yedim yani hazır konserve. Ondan sonra konservemi yedim. Namazımı kıldım. Bura Maneskert Yaylası'na göre soğuk bir yer. Yanıma işte mont ve şeyi almıştım. Kastüyü pantolon, kastüyü mont. Daha az yer kapladığı için, daha hafif olduğu için. Dün kullanmadım. Boşuna getirmişim diye düşündüm. Bugün de iyi ki getirmişim diye düşündüm. Çünkü burası soğuk, bayağı besliyor. Titremeye başladım. Belki bugün çok yürüyüş yaptığım için tuz kaybettim. O yüzden de üşüyor olabilirim. Neyse, montu ve pantolonu giydikten sonra şimdi daha iyiyim. Çorap giymedim ama eriniyorum ki gidip çantadan çorapları getireyim. Çorapları giyeyim yani. Yatsı namazını bekliyorum. Bir herhalde 25 dakikada kadar zaman kaldı. Burada kimse olmadığı için, civarda insan olmadığı için ayılar da endişe ediyorum. Bir de soğuk, sabah namazı için abdest alırken bayağı bir üşürüm diye düşünüyorum.
Şimdi şeyi gökyüzüne tutuyorum ama gökyüzündeki yıldızlar tabii karanlık olduğu için kameranın gözü, fotoğraf makinesinin gözü göremiyor. Ben görebiliyorum. Bir sürü yıldız var ve bir bağın başı, yani şey tenteli kısmının tül olan kısmı var sadece. Diğer kısmı kapatmadım. İçerisi ter olur diye, ıslanır diye. Korku, endişe, yorgunluk, üşüme, bunlar az bir miktar var. Korku, ayı korkusu, üşüme, kas tüyünü giymeme rağmen hafiften üşüyorum ayaklarımdan. Yani o kas tüyü pantolonla alakası yok tabii. Şey giymek lazım. Çorap giymek lazım. Bekledikçe sırtımın terlediğini de hissediyorum. Geceyi Salikvan Yayla'da geçirdikten sonra motosikleti yükledim. İlk düşüncem işte buradaki Alacagöl'e gelmek sabahleyin. Burada park ettim motosikleti. Sonra şuradan ilerleyip herhalde tepenin dibindeki yer Alacagöl. Oradan da belki şeye gidebilirim. Sırt Yayla'ya. Bu geçidi tekrardan aşıp derenin yanıyla geliyorsunuz yukarıya doğru. Şurada bir tane güzel bir göze var. Göze suyu. <clears throat> Sonra bu dereyi takip edince böyle bir manzara. Şu çimenlerin arkasında herhalde göl. Buraya yaklaşık bir saate 7.30, 8'i 20 geçiyor. Bir saate motorla sürüşümle beraber bir saat olmuş. Buraya çıkışım yani. Serdar Kılıç'ta bir kez izlemiştim. Suya eğilerek içerseniz dudaklarınız çatlar demişti. Hakikaten doğru. Dün böyle içtim ilk defa. Çatladı dudaklarım. Bugün de öyle içiyorum. Yanımda şişe ya da bardak getirmedim bu sefer. Yer kaplamasın diye.
De çok güzel bir göl. Dağların arkasında, ortasında. Ondan sonra yani yuvarlak. Etrafında da çadır açılabilir. Yeri müsait. Balık var mı bilmiyorum. Zaten balık düşünmüyorum tutmayı. Cumburlop. İçini göremedim pek. Derin olabilir. Sırt Yayla'ya Salikvan'dan buraya yarım saate geldim. Buraya motosikleti park ettim. Şuradan tepeyi aşınca arka taraftaymış göl. Bakalım. Karşıdaki göl Sırtyayla Gölü. Arhavi'ye bağlı göllerden biri. Şöyle yakınlaştırıyorum. Bugün oraya inmeyi düşünmüyorum. Çünkü az bir zamanım var Cuma için. Buradan inip Cuma namazını artık nerede denk gelirsem orada kılmayı düşünüyorum. Sonra da ya Uzundere'de yatarım ya da direkt Erzurum'a giderim inşallah. Allah izin verirse diyelim. De çok güzel. Çok etkileniyorsunuz. Muhteşem denilebilir. Etrafıyla, çevresindeki dağlarla, tepelerle. Ama yani bu güzelliğe en fazla 1-2 dakika böyle bakıyorsunuz. Sonra başka şeylerle ilgileniyorsunuz. Yani saatlerce bakarım, izlerim düşüncesi <laughs> çok da doğru olmuyor buradan bakarken. Bir zamanlar, yani 2016 yılında buradan yürüyerek geçmiştim bu yolu. Aşağıdaki şu yolu, bu yol Arhavi'ye götürüyor. Fındıklı'ya da indiriyor.
Ve sisten dolayı yoldan başka önümü sadece görebiliyordum. Yoldan başka bir şey göremiyordum. O zaman şimdi her yer açık. Bir 35 gündür yağmur yağmıyormuş. Ortalık hep kurak. Karşı tepenin oradan, geçidin oradan geldim. Böyle dolanarak buraya. Motosikletle ikinci viteste yarım saate. Karşıda görünen Fındıklı'ya giden yol. Bu tepeyle giden yol da yani bu tepenin ardından giden yol da Arhavi'ye götürüyor. Yusufeli'nden Yüksekoba ya da Yaylalar Köyü'ne giderken yol üzerinde Abdullah Osman ve Cavit Us tarafından 15 Temmuz şehitleri adına yapılan bir dinlenme yeri. Kamelya gibi bir şey. İçinde de şöyle güzellikler var. Su taşları oya oya bu hale gelmiş.